Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın dizisinden yeni bölümden, yani kırk birinci bölümden kamera arkası yeni görüntüler geldi. Bu görüntüleri birbirinden harika bir araya getirip Dizi Haberleri kanalı olarak seyircilerimize aktarıyoruz arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız doğru kanaldasınız. Dizi Haberleri kanalı olarak ekiple birlikte en son gelişmeleri sizlere aktarmaktayız. Kamera arkası muhteşem görüntüler dizimizin Suna ve Osman'ına geldi arkadaşlar. Bu görüntüleri anında sizler için paylaşıyoruz. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdi bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.